Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konu en merak edilen konulardan bir tanesi. Zaten Türkiye'de psikolojinin daha çok talep görmesini iki konu altında inceleyebiliriz. Bir tanesi narsizm, diğeri aile. Tamam, ikisi önemli ama her şey olamaz yani.
Şu an ama narsizm ve ilişkiler.
Şöyle, narsizm ve aile ama narsizm hep ilişkiler çerçevesinde.
Mesela şu ana kadar çektiğimiz videoları narsizm ve ilişkiler üzerine yapsaydık muhtemelen senin bir 10.000 takipçin olurdu.
En az YouTube'da olurdu, kesin olurdu yani.
Ama okb çekiyoruz. <laughs> Anksiyete çekiyoruz.
Ama yapabiliriz yani bunu. Mesela narsistlere ölüm <laughs> diyebilirim.
Oo, şey olursun. Herkes abone olur.
Evet, yani zaten ilişkiden ayrıldıktan sonra normalde narsizm %4, yani narsistik kişilik bozukluğu %4 ile 7 arası görüldüğü söylüyor istatistiklere göre ama ilişkilerden ayrılan herkes için partner narsist. Ama ya tabii ki yani hepimiz bir noktada narsistik desenler gösteriyoruz. Çünkü ben merkezci bir varlığız ama narsistik kişilik bozukluğu şöyle 3 kilometreden falan anlaşılabilecek bir şey. Yani eğer fazla kapılmadıysak bariz desenleri vardır ama konumuz tabii ki ben psikolojinin narsizm çevresinde konuşulur, aile çevresinde konuşulur, ekonomi çerçevesinde konuşulur. Hepsinin tabii ki bir insana verdiği ızdırap var, okey. Ama psikoloji bunların hiçbirini indirgenemez. Çünkü biz bir deneyimden bahsediyoruz. Garip bir deneyimden bahsediyoruz. Beyinle bile açıklanamaz psikoloji ki açıklanamıyor da, beyne bile indirgenemiyor. Dolayısıyla çok sosyokültürel çerçeveden inceliyoruz. Çünkü dikkat çekici. Yani narsiste söv, ödülü kap. Çok basit. Dikkatle çekersin. Nedenselliği de gösterirsin. Mutlak bir nedenselliği rahatlatır. Kısa süreli, kısa vadeli rahatlatır. Bugün konumuzu Helin belirledi.
<laughs> Evet, yani gerçekten bu konuyu şu ana kadar neden konuşmadık diye az önce bir düşündüm. Neden bunu bu kadar hani uzun süre bekledik? Çünkü şu ana kadar hep okb gözünden videolar çekiyoruz. İşte ilişki OKB'si, işte cinsel okb, cinsel temalı okb, OKB'de güvence arayışı. Hep bir okb gözünden neler oluyor'yu konuştuk şu ana kadar doğal olarak.
Tabii ki yani şimdi 200'de bir insan ızdırap çekiyor bu rahatsızlıkla ve döngüde.
<laughs>
Çoğunlukla döngüde hayatı berbat olanlar var. Ama tabii mutlak kaderimiz bu değil. Fakat sadece bir nedenselliği işaret ederek kurtarmak ya da mutlak fayda bu, bunu uygularsan mükemmel bir hayat var demek de problemli. İnsan ızdırabı evrenseldir. Dolayısıyla biz daha farklı evrensel bir noktadan yaklaşmamız gerektiğini düşünüyorum. Daha iyi faydalar yaratmak için. Tabii ki bizim konuştuklarımız da mutlak fayda yaratmayacak. Mutlak fayda yaratan tek bir şey yok. Herkesin üstünde durması gereken aynı bir kıyafet yok. Psikoloji olabildiğince fayda yaratma bilimi.
Kimisine de o nedensellikleri göstermek fayda yaratıyor ama döngüsel bir rahatsızlıkta şunu şöyle yapın, 5 maddeli indirgemeler ya da bunun sorumlusu şu ya da sorumlusu sizsiniz gibi yaklaşımlar da problemli. Yani hepsinin eksik yanları var. Evet, biz bugünkü konumuza gelelim.
Hı hı.
Konumuz nedir?
Konumuz bugün bu videoları genelde işte OKB ile mücadele eden birçok insan izliyor, yararlanıyor. Neyin ne olduğunu belki anlamak için, belki okuduklarına ekleme yapmak için, bir nebze olsun yardım almak için ama biz şöyle yorumlar da alıyoruz. Yani bu videoları ben izliyorum ama benim eşim izlemiyor, izletemiyorum.
Hı.
Ben bundan faydalanıyorum, ben anlıyorum, ben sizin söylediğiniz şeyleri dikkate alıyorum ama sevgilime de atıyorum videoları ama mesela izlemiyor gibi.
Hı.
Çünkü neden? Biz orada daha çok hani OKB'yi konuşuyoruz, bu insanların çektiği acıları, ızdırabı konuşuyoruz ama hani sanki böyle bir partnerlere özel bir video da olsa, hani gerçekten kısa, öz, böyle hap bilgiler, neden farklı davranmamız gerekiyor?
Hı hı.
Neden anlayamıyoruz bazı şeyleri?
Peki bir saniye, bir soru soracağım. Psikolojik bir rahatsızlığı var diye neden pozitif ayrımcılık uygulayalım ki birine?
Pozitif ayrımcılık değil de ortada bir durum var ve partnerimizle her şeyimizi paylaşıyoruz hayatımızda. Her şeyimizi paylaştığımız hayatımızda da böyle bir rahatsızlık varsa, böyle bir acı çekiyorsak bence partnerimizin bunun ne olduğunu bilmesi ve bu konuda eğer istiyorsa yardımcı olması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü halihazırda o insanla bir ilişki içerisinde, yani ya evli ya partner ya sevgili vesaire ya flört döneminde. Ayrımcılık değil ki bu ya.
Yani soru sordum sadece.
Hı? Pozitif ayrımcılık mı sence?
Sadece sordum. Yani pozitif ayrımcılık.
Yani ama şöyle bir şey var. Mesela işte sen OKB'den müzdarip biriyle birliktesin.
Ya ben mesela yani benim desenlerim hala mevcut.
Mesela işte OKB'den müzdarip biriyle birlikte olan bir insan neden onunla birliktedir? Bir şeyini seviyordur.
Hı hı.
Bir insan tamamen güçlü ya da tamamen güçsüz olamaz ve sevdiği bir şey varsa ve o ilişkideyse de ve böyle bir problem mevcutsa neden bunu anlayıp buna göre davranmayalım?
Hı hı.
Yani bu şey gibi bir şey. Mesela sevgilim otizm spektrumunda ve ben onu çok seviyorum ama otizmli olması umurumda değil.
Hı hı.
Yani
Tabii ki mümkün. Yani
hayır, bu mümkün ama Otizmin ne olduğunu, o insanın neler yaşadığını bilip araştırmak bence o an görevim. O acı çektiğinde ona sırtını dönmek çok anlamlı gelmiyor, çok mantıklı gelmiyor.
Biraz da olsa bir pozitif ayrımcılık değil belki ama partneri olduğu için daha anlayışlı yaklaşma olarak da düşünebiliriz. Peki partner gözünden baktığımızda bir obsesif kompulsif bozuklukla mücadele eden bir kişinin partneri sence nasıl ayrılıyor?
Obsesif kompulsif bozukluktan müzdarip birinin partnerini ben ikiye ayırıyorum. Bilimsel değil, tamamen <laughs> sezgisel.
Evet. Ama genelde ikiye ayrılıyor ama tabii o iki arasında da bağlam var.
<laughs>
Yani tam radikal uçlara kaymak zorunda değil ama ikiye ayırabiliriz aşağı yukarı anlamak için.
Hı hı. Evet, ikiye ayırıyorum. OKB diyelim. Hatta OKB'li diyelim. Çok uzun bir...
Evet, obsesif kompulsif bozukluktan müzdarip.
Evet, OKB'li diyeceğim ve bunu böyle kısaltalım.
Evet, tamam.
Kimse yanlış anlamasın. OKB'li bir hastalık.
Ben de OKB'li psikoloğum zaten, sorun yok.
Aynen, hastalık gibi değil ya, OKB rahatsızlığına sahip.
<chuckles>
Sahip kelimesini kullanmıyoruz, neyse.
Sahiplendirme.
Sahiplendi, tamam. Partnerleri ikiye ayırıyoruz. Ayırıyorum. OKB'yi anlamayan partner, OKB'yi anlayan partner.
Hı hı.
Şimdi OKB'yi anlamayan partner, zaten ona sonra gelelim. OKB'yi anlayan partneri de ikiye ayırıyoruz. Şefkatli ve şefkatsiz diye.
Anlayışlı ve anlayışsız olarak ayır.
Anlayışlı ve anlayışsız diye.
Bence bu daha hoş. Yani şefkatli, şefkatsiz.
<laughs> Ama OKB'yi anlamayıp yine de anlayışlı olabilir insan. Bu da mümkün.
Tabii ki.
Örneğin mesela bir insan sevgilisi olsun, OKB konusunda bir şeyleri aşmaya çalışıyor olsun o OKB'li insan ve sevgilisi de ya da işte eşi de onun durumunu anlamıyor olsun. Genelde bir grup insanda şöyle bir çıkarım da oluyor. Eşim zaten bunları anlayabilecek kapasitede değil. Onun anlayabileceği bir şey değil bu. O zaten okumuyor etmiyor. O zaten entelektüel değil. O ne anlasın zaten? O kitap da okumuyor vesaire diyenler çok oluyor. Ve bunu hani bu şekilde rasyonelleştirenler çok oluyor. Halbuki OKB'yi anlamak, bir partner olarak OKB'yi anlamak entelektüeliteyle ilgili değil, eğitim seviyesiyle ilgili değil. Tamamen anlayış ve şefkatle ilgili bir şey.
Yani insanların çoğu eğitimsiz ya da bu tip kavramsal bilgisi olmayan insanların tamamen şefkatsiz olabileceğine dair derin bir yanlılığı var.
Hı hı.
Ama mesele eğitim değil ki.
Hı hı.
Psikoloji ve insan ilişkilerindeki mesele direkt sezgi, şefkat içten gelen bir şey, öğrenilen de bir şey sonradan.
Kesinlikle.
O yüzden de eğitimliyse anlayışlıdır gibi bir şeyi Direkt yani bu ön yargı. Bu sadece bir çıkarım.
Hı hı.
Ben bu çıkarımların insan hayatını çok yansıttığını düşünmüyorum.
Hı hı.
Ben insan ilişkilerinde önem taşıyan şeyin daha çok anlayış olduğunu düşünüyorum. Eğitim falan değil.
Hı hı.
Eğitim anlayış arttırır gibi bir korelasyon da ben görmedim. Böyle bir korelasyon, yani böyle bir ilişki görmedim.
Hı hı.
Bilmiyorum var mı? Varsa tabii ki bakarız.
Hı hı.
Arkadaşlarım yollayabilir, izleyenler. Ama mesele bu değil. Yani mesele içten gelen bir anlayış. Mesele şefkat.
Durumu anlayan ve anlamayan olarak ayırmıştık. Bence en sıkıntılı kısım durumu anlamayıp şefkatsiz olanlar. Ve bilmiyorum bu konuda sen ne düşünüyorsun, şu ana kadar nelerle karşılaştın ama OKB'den müzdarip biri eğer şefkatsiz ve OKB durumunu anlamayan bir partnere sahipse gerçekten bu hayatını cehenneme çeviren bir şey. Hem ayrılamıyor çünkü seviyor, partnerinin de onun sevdiğini söylüyor. Arada bir aşk var, arada bir sevgi var ama partneri onun OKB'sini anlamıyor. Herhangi bir kaygı durumunda, herhangi bir acı durumunda ya sen şımarıklık yapıyorsun, ne var sanki?
Üstenci.
Üstenci bir şekilde yaklaşıyor. Benim gördüğüm durumların arasında bence en sıkıntılı olan bu. Hatta şunlar da çok var. Partneri tarafından sen hastasın denen, sen delisin denen kavga durumunda. Yani zaten hani kavgada bu tip laflar söylenir ya bir iki kere. Sonradan da üstü örtülür, affedilir, sineye çekilir ama sonradan o insanın, o OKB'li insanın aslında çok incindiği bir meseledir. Halbuki diğer insanlar gibi o kavga anında bir tepki vermiştir. Ama karşı taraf OKB durumunu bilir ama anlamaz ve şefkatsizdir. Bu noktada sen hastasın, sen zaten manyaksın gibi üstenci bir yaklaşımla, bilmiyorum, bu manipülasyona giriyor herhalde, değil mi?
Ben çok bireyin kendi dünyasında bu durumu çözmesi gerektiğini düşünenlerdenim. Çünkü üçüncü şahsı konu ettiğimizde çok fazla verim alamayacağımız bir alana doğru girmeye başlıyoruz. Fakat mental rahatsızlıklarla ilgili zaten çok fazla hem stigma, etiketleme olduğu için hem de insan ilişkilerinde mental rahatsızlıklarda kişilik örüntüleri de mevcut olduğu için ve çoğu insanda kişilik örüntüsü mevcut olduğu için partnerler birbirine girebiliyor bu noktalarda. Ben bu noktalarda herhangi bir tavsiye vermiyorum. İnsanlara bu konuda tavsiye de versen zaten ilişki dinamiklerinde yine bildiklerini okuyorlar. Ya rahatsızlıkta bireysel müdahalelerde bile bildiğini okuyorlar. İlişkide zaten bildiğini okuyor çoğunlukla. Dolayısıyla üçüncü bir şahıs hakkında konuşmaktansa bireyin kendisiyle ilgili meselelerin daha derinden incelenmesi bence ilişki dinamiklerinde de uzun vadede çok daha fazla fayda yaratıyor. Fakat üstencilik, eğer obsesif kompulsif bozuklukla mücadele eden kişide Ciddi anlamda nevrotik tavırlar yoksa, yani karşıdaki partnerini incitecek durumlar mevcut değilse ve üstenci bir şekilde muamele görüyorsa bu ciddi anlamda rahatsızlığı alevlendiren bir şey. Zaten insan kendini çok fazla değersiz hissettiği için, zaten çok yetersiz gördüğü için daha da derinlere gömülürken sosyal bir eleman ve güvendiğini düşündüğü bir kişi tarafından bu şekilde karşılık gördüğünde çok daha kötü hissetmesi muhtemel. Şimdi sen durumu anlayan ve anlamayan, yani partnerinin durumunu anlayan ve anlamayan diye ayırdın. Anlamayana ne gibi tavsiye verebilirsin? OKB'yi anla mı dersin yani, ne dersin?
Şöyle, hani OKB'yi anlamayanı da ikiye ayırdık ya az önce. Şefkatli ve şefkatsiz diye. Sen de onu anlayışlı ve anlayışsız dedin.
Onun OKB'yi anlamaya ihtiyacı yok sanki ya. Yani şefkatliyse zaten bir insan sağlamdır yani.
<laughs>
Sorun yok.
Kesinlikle. Hiçbir problem yok. Anlamıyorsa ve şefkatliyse hiçbir problem yok. Ama şurada bir problem çıkabiliyor. Partnerin OKB'sini anlamayıp yine de şefkatli olan insanlarda güvence arayışını çok görüyoruz. Karşı tarafın kaygısını azaltmak için ve o insanı tabii ki çok sevdiği için doğal olarak karşı tarafın kaygısını azaltmaya çalışıyor. Buna genelde ne diyoruz? Güvence beslemek diyoruz. Yani karşı tarafın güvence arayışlarına cevap vermek ve güvencesini beslemek olarak.
Müthiş bir noktaya değindin. İnanılmaz önemli bir nokta. Karşı tarafın güvencesinin beslenmemesi gerekiyor ki rahatsızlık zamanla düşme eğilimine girsin.
Kesinlikle. Mesela bir örnek verelim. İlişki temalı OKB'den müzdarip biri rüyasında partnerini aldattığını görsün. Uyandı. İçine bir kurt düştü. Acaba işte şöyle mi böyle mi? Bu hisler neden oluyor vesaire. Sevgilisini aradı. İşte ben rüyamda böyle böyle biriyle birlikte oldum. Seni aldatmış sayılır mıyım? Gibi bir soru sordu. Burada OKB'yi anlamayan ve şefkatli partnerin yaptığı şey genelde işte hayatım, sen zaten işte böylesin, sıkıntı yok biliyorsun, bunlar düşünceler, bunlar
Düşünceler sadece düşüncedir deyip güvenceyi verdi.
düşünceler <laughs> aynen düşünceler sadece düşüncelerdir. Onlar seni kontrol edemez gibi. Bu bir güvence besleme oluyor. Yani bir şey yok, bir şey yok demek bu. Bir şey olmaz demek. Bu istediğimiz bir tablo değil. Bu istediğimiz bir davranış değil.
Anlayışlı olup obsesif kompulsif bozukluktan anlamayan partnere vereceğin tavsiye güvence arayışlarını beslememesi olacaktır.
Hı hı.
Uzun vadede bunun kişiye fayda yaratması için.
Fakat anlamayıp da anlayışsız olana ne anlatabilirsin ki?
Evet, yani OKB'nin ne olduğunu anlamayıp partnerinde olmasına rağmen bir de bunun üzerine anlayışsız davranan bir insan varsa gerçekten o konuya çok fazla bir şey yapamayız. Ne o kişi yardım alır, ne partnerim bu konuyu anlamıyor diyen OKB'li kişiye bir şey yapılabilir. Bu konuda biraz çıkmaza sürükleniyoruz.
Aslında çıkmaza sürüklenmiyoruz Helin. Yine iki tercih var. Ya mutsuz bir ilişki sürer ömür boyu ya da ayrılınır. Yani yine çaresi var. Yani ayrılık bir son değil. Beraberlik de mutlak bir son değil. Bir başlangıç da değil. Yani hayatın içinde bunlar zaten ayrılıklar oluyor, olmuyor değil. Dolayısıyla ayrılmayın. Bu işi muhakkak çözmelisiniz. Çünkü ortada bir rahatsızlık var. Değil mi?
Ya da o zaman ayrıl demek de aynı şey.
Aynı şey. Yani bunu zaten hiçbir terapist ayrıl o zaman ya da ayrılma o zaman diyemez. Bu tip tercihler kişinin inisiyatifinde. Dolayısıyla bizim söyleyebileceğimiz şey yalnızca rahatsızlığın nasıl göründüğü ve rahatsızlığın çerçevesinde nasıl bir tavsiye verebileceğimiz. Geri kalan her şey için kişinin hayatı diyebiliriz. Dolayısıyla çok da fazla tavsiye vermemizin ben çok akıllıca olduğunu düşünmüyorum üçüncü şahıslar için. Fakat diğer grup için obsesif kompulsif bozukluğu anlayıp bir anlayışsız davranan bir de anlayışlı davranan var. Bu noktadaki fikrin nedir?
Obsesif kompulsif bozukluğu anlayıp yine de şefkatsiz olmayı tercih eden diyeyim. Ben görmedim ama obsesif kompulsif bozukluğu anlayıp üzerine bir de çok şefkatli olan kişiler çok gördüm. Yani çok güzel bir şey. Partnerin var ve mental rahatsızlığa sahip. Mental rahatsızlıkla mücadele ediyor ya da bundan müzdarip. Şimdi sen o kişiyi sevmişsin, bir ilişkidesin. Bu ilişkiyi devam ettiriyorsan bunu anlaman gerekiyor. Bir kişiden şöyle bir laf duymuştum. Ben zaten yumurtanın üzerinde yürüyorum demişti. Yani o kadar dikkat ediyor ki her şeyine. Zihinle o kadar savaşıyor ki zaten bir şeyi yanlış yapmamak için zihninde o kadar uğraşıyor ki bütün konseptleri anlamaya çalışıp kontrolü bırakmaya çalışıp kendini o kadar aşmaya çalışıyor ki bir de karşı tarafın onu anlamayıp onu suçlaması bir insanın tahammül edilecek bir şey değil. O noktada OKB'li kişi zaten çok acı çekiyor. Bu acıyı anlamaya çalışmak, bu acıyı çekmenin yanında çok basit kalıyor bence.
Ondan dolayı anlamaya çalışmak asıl yapmamız gereken şey diye düşünüyorum. Eğer o insanla az önce dediğimiz gibi yani ya ayrılacağız ya devam edeceğiz. Devam etme seçeneğini tercih ediyorsa bir insan kesinlikle ve kesinlikle anlamaya çalışıp bu konuda şefkatli olmak zorunda diye düşünüyorum.
Bence bir insan bir miktara kadar anlayabilir. Yaşamayan bir insan durumu çok çok iyi anlayacağını düşünmüyorum. Hepimizin hayatında kaygılı dönemleri oluyor. Fakat obsesif kompulsif bozuklukta hali hazırdaki partnere karşı dengesiz davranışlar da oluyor. Yani insanın iç dünyasında yanan bir ateş var. Bu ateş etrafındaki nesnelere, kişilere, özneye yansıyor. İlla ki yansıyor. Tabii ki rahatsızlıktan müzdarip olan kişinin kesinlikle ve kesinlikle yıkıcı tarafta olmamayı da tercih etmesi gerekiyor ki ilişki göreli de olsa yürüsün. Çünkü diğer türlü yürümez. Çoğunlukla yürümez. Yani berbat bir ilişki olur. Yani yürür. <laughs> İlişki dediğimiz şey yürüyen ya da yürümeyen değil. Adı üstünde birliktelik. Birliktelik öyle ya da böyle yürür ama çok zor yürür diye düşünüyorum. Ki öyle oluyor çoğunlukla. Hele hele ilişki temasında, hele hele bu toplumda olan insana gidip de seni aldattım mı acaba şüpheleniyorum. Dışarıda bir erkek gördüm, onu beğendim mi acaba diye şüpheleniyorum dedim. Karşıdaki insanda da aynı mekanizma var. Şüphe hepimizde var. Dolayısıyla illa obsesif kompulsif bozukluktan müzdarip olmak zorunda değil bir insanın güvensizliği hissetmesi için illa okb gibi bir durumdan müzdarip olmak zorunda değil. Obsesif kompulsif bozukluktan müzdarip olan kişi partnerine böyle bir şey söylediği an hele hele bu toplumda karşıdakinin de şüphelenmesi doğal ve o genelde zaten güvensizlik oluyor bu noktada. Fakat tabii ki anlayanlar var, çok iyi anlayanlar var durumun ne olduğunu ve bu noktada çok fazla yardımcı olmaya çalışanlar var. Ama yine de çoğunluk için şimdilik bu geçerli değil. Bir insan yine de yani her noktada tamamen zayıf ya da tamamen güçlü değil. Dolayısıyla illaki bu rahatsızlıktan müzdarip insanın da avantajlı olduğu durumlar var ki partneri devam etmek istiyor belirli durumlarda. Şöyle de söyleyebiliriz. Obsesif kompulsif bozuklukla mücadele eden kişileri de ben ikiye ayırıyorum. İçgörüsü yüksek olanlar, içgörüsü yüksek olmayanlar. Literatürde de zaten bu şekilde ayrıldığı görülüyor. İçgörüsü yüksek olanlar bir adanmışlık sergiledikleri zaman bir şeyler oluyor. Ama onların da kazanımı olduğu taraflar kontrolün, çünkü kazanım yarattığı yerler vardır. Kazanımı olan yerlerden de feragat etmeleri gerekiyor ki ızdırap biraz azalsın. Dolayısıyla içgörüsü düşük olup hiçbir türlü davranış değişikliğine gitmeye çalışmayan ya da inanç, hayata dair inançlarını değiştirmeye çalışmayan bir insanın da çok fazla yol alması mümkün değil. Partnerin <laughs> sen istediğin kadar Obsesif kompulsif bozukluktan müzdaripsin. Git kendine bir şeyler yap. Ya kendine yardım et ya terapi al ya bir ilaç kullan adından. Neyse artık yani bu rahatsızlığı aşma yolunda bir şeyler yap dense de kişi bunu istemiyor.
Hı hı.
İstemiyor çünkü obsesif kompulsif kişilik bozukluğu diye bir şey de var. Yani bu, ben bozukluk demeyi çok sevmiyorum ama kişilik örgütlenmesi çok yüksektir. OKB'de mükemmelliyetçi, bilmiş, doğrucu, haklı, adil. Yani bu tarz böyle aslında grandiyoz hezeyan gibi görünen hayata dair mutlak ahlaki bir belirlilik arzusuyla yanıp tutuşan insanlara zaten çok fazla yapabileceğimiz bir şey yok. Çünkü psikolojik katılık var. Dolayısıyla farkında olup kendini biraz da olsa farklı yönlerde geliştirmeye çalışsa bir şeyler olur o ilişkide ama kişi istemiyorsa partnerinin zorlamasıyla asla olmuyor. Tam tersine daha çok ters tepiyor. Partner hakkında sorulan sorularda söyleyebileceklerim bundan öteye geçmez. Eğer kişi gerçekten rahatsızlığı aşma noktasında bir adanmışlık sergilemek istiyorsa benim orada söyleyeceğim birçok şey var. Fakat benim söylemem de yetmiyor çünkü mutlak bir tanımı olmayan rahatsızlığın alanında geziyoruz. Zamandan, mekandan bağlamsal bir şekilde değişen, gelişen, gelişimsel döneme göre değişen bir rahatsızlıktan bahsediyoruz. Kişinin birey çerçevesinde bazı şeyleri halletmesi gerektiğini düşünüyorum. Ardından ilişkiler de sağlıklı oluyor. Olabildiğince, yeterince sağlıklı oluyor. Ailemizle ilişkimizde daha sağlıklı oluyor. İşimizle ilişkimizde daha sağlıklı oluyor. Kısacası hayatla ilişkimiz daha sağlıklı oluyor. Tek ilişkiye sığdırılacak bir hayatta yaşamadığımızı düşünüyorum. Ama en çok dikkat çeken de bu ilişkiler. İnsanlar bunları çok seviyor. Bu konuları beğeniyorlar.
İlişki ve narsizm üzerine biz video çekelim.
Tabii tabii yani narsizmle 100 tane video çıkartırız ya.
<chuckles> Tamam.
Çıkartırız. Yani güzel oluyor narsizm.
Tamam.
Hemen böyle tıklanma oranları artmaya başlıyor.
<chuckles>
Aileye bir sallıyorsun. Tertemiz böyle jilet gibi etkileşim oluyorsun. Yani ben böyle konuştuğumda insanlar değersizleştirdiğimi zannediyor bu arada. Yani hocam sen narsist ebeveyne sahip değilsin, ondan böyle böyle konuşuyorsun falan filan diyenler bile var. Ya zaten böyle bir datayı söylemedim. Artı böyle bir şey olsa dahi eğer döngüsel bir rahatsızlık varsa bunun mutlak kaderimiz olmadığını görmek için nedensellik anlayışından sıyrılmamız gerekiyor. Yani gidip de sürekli hayat boyu ızdırabımıza sığınıp da nedensellik şu demeye devam ettikçe bu rahatsızlıklarda ilerleyemiyoruz. Yani rahatsızlığı aşmış insanlara baktığında çoğunlukla şunu görürsün. Ya tamam benim başıma böyle bir olay geldi ama Beni artık o yönetmiyor. Bu kadar. Çok nettir. Yani bunu bütün deseniyle görürsün. Benim sorumluluğum olarak da görmüyor ya da onun sorumluluğu. İpi gevşetmiş. Tutunmuyor. Tutunmayı bırakıyor. Tutunmayı bıraktığımızda özgürleşiyoruz zaten. Tabii ki bu hemen bırakın özgürleşin gibi bir şey değil. Bir süreç istiyor. Bir anlayış istiyor. Bir perspektif istiyor. Hayata yine mutlak nedensellik gözlüğüyle bakmamayı gerektiriyor. İlişkide böyle bir durumla karşı karşıya kalana verebileceğimiz tavsiyeler bu kadar.
Konuşmadığımız, bahsetmediğimiz şeyler varsa sizin de dikkatinizi çeken yorumlara yazarsanız onlar hakkında da video çekeriz. Teşekkür ederiz.
Görüşmek üzere.